Merhaba Efsane Haber takipçileri. Bugün sizlere Dilan Baran'ın sosyal medyada paylaştığı aşk kokan fotoğraflarından bahsedeceğiz. Genç ve yetenekli oyuncunun son zamanlarda paylaştığı bu özel anlar, hayranları tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. Dilan Baran, son fotoğraflarında romantik bir hava yaratmayı başardı ve bu karelerdeki doğal güzelliği, duygusal ifadeleri ve aşk dolu atmosferiyle dikkatleri üzerine çekti. Sosyal medyada hızla yayılan bu fotoğraflar, takipçilerinin kalp emojileriyle doldu taşarken, birçok kişi de ona AşkınKendisi dedi. Peki siz Dilan Baran'ın aşk kokan fotoğraflarını nasıl buldunuz? Fotoğrafların arkasındaki duyguyu hissedebildiniz mi? Yorumlar kısmında bu fotoğraflar hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşın, en iyi yorumları videomuzda tartışalım. Dilan Baran'ın Instagram hesabındaki bu fotoğraflar, sadece hayranları değil, aynı zamanda moda ve güzellik dünyasının da ilgisini çekti. Bu fotoğraflar, bir yandan oyuncunun kişisel tarzını ve özgünlüğünü yansıtırken, diğer yandan aşkın evrensel gücünü de gözler önüne seriyor. Hadi, bu aşk dolu fotoğraflar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Biz de bunları bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz.